Herkese merhabalar ve iyi günler diliyoruz. Evet, haftanın sonuna yaklaştığımız bu günlerde küresel piyasalarda ve özellikle gelişmekte olan ülke borsalarında birazcık daha artan risk iştahı ile birlikte pozitif seyrin devamından bahsetmemiz mümkün. Özellikle Borsa İstanbul bu ara dikkat çekiyor. Sizlerin de görmüş olduğu üzere sürekli Borsa İstanbul'un tarihinde görmüş olduğu rekor seviyelerini yenilediği haberleriyle karşı karşıya kalıyoruz açıkçası. Hem dünya genelindeki bu pozitif seyir hem de biliyorsunuz ki bilanço dönemini geride bıraktık. Açıklanan bilanço rakamlarıyla, daha doğrusu beklentilerin üzerinde açıklanan kar rakamları ile birlikte Borsa İstanbul'da bir pozitif seyirle karşı karşıyayız ve dediğimiz gibi şu an için Borsa İstanbul'da bir yükseliş trendinin oluştuğunu söylemek mümkün. Türk lirası cinsinden varlıkların seyrine baktığımızda bugün için gündemimiz nispeten sakin. Sabah saatleri itibariyle Mart ayına ilişkin cari açık verimizi takip ettik ve daha öncesinde de öncü göstergelerin etkisiyle beklendiği gibi gelen cari açık verisinin Türk lirası cinsinden varlıklar üzerindeki etkisinin sınırlı olduğu söylenebilir. Dünya genelinde ABD doları aslında güçlü eğilimini korumaya devam etse de piyasanın hassasiyeti yeniden Fed'e yönelmiş olsa da artık Fed'in eskisi kadar popüler olmadığını, daha doğrusu Fed üyelerinin söylemlerinin eskisi kadar piyasalarda sert fiyat hareketlerine neden olmadığını görüyoruz açıkçası. Bugün de olduğu gibi ve haftanın geri kalanında Fed üyelerinin konuşmalarını takip etmiştik. Fed üyeleri yılın geri kalanına ilişkin 2 adet faiz artışı beklentilerini korumakla birlikte yine de ABD ekonomisine güven veren açıklamalarına devam ettiriyorlar açıkçası. Bu her ne kadar doların güçlü kalmasına neden olsa da endeksler bazında çok da fazla bir satış baskısına neden olmuyor açıkçası. Dolayısıyla artık piyasanın hassasiyetinde çok da fazla eskisi kadar Fed'in popüler olmadığını söylememiz mümkün. Günün geri kalanında yine Fed üyelerinden, daha doğrusu Merkez Bankası üyelerinin konuşmalarını takip etmekle birlikte her perşembe takip ettiğimiz, Amerika'da her perşembe takip ettiğimiz haftalık istihdam verilerinin dışında önemli bir gündem maddesinden bahsetmek mümkün görünmüyor şu an bugün için. Şimdiden herkese iyi günler dileriz.